Evet, bugünkü avımız sona ermiştir. Kuyucaklı avcılar bugünkü vurdukları tavşanı şu an sergiliyorlar. Evet, kekliği de ateşte pişiriyor şu an arkadaşlar. Şimdi bir iki soru soralım. Tavşanı kim vurdu arkadaşlar?
Ben vurdum.
Nasıl oldu bir anlat bakalım.
<laughs>
Vallahi gidiyorduk, patates atlattı.
Mehmet'le gidiyorduk. Mehmet üzümcü arkadaşlar.
Bana geliyor. Vay vay vay.
Ben köpeği çağırdım.
Ben oğlum şu ciğerim koyayım üstüne.
Bizi buldu. Taş atıyorduk işte kayaların içine.
Etme lan.
Taşı bir attım, daha aşağı çıktı. Ben o tarafa tutuyorum namluyu, o önümden kaçıyor. <laughs> Ben o tarafa. O kaçıyor, en sonunda attım.
Yani şansı yokmuş.
Hiç şans yok hocam.
İyi, bol şans bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir isimlerinizi alalım.
Ellerim kan oldu ya, alın şunu ya.
Tavşan vuran arkadaş isminden başla sıradan.
İsmim Süleyman.
Dıbıkların Süleyman derler. Süleyman derler bana de.
Dıbıklar derler.
Ava yeni mi başladınız, amatör mü yoksa lisansınız var mı?
Usta, haldin damadı bu.
Tabii lisanslarınızı en kısa zamanda alın.
Evet.
Bundan sonra lisanssız avcı olmayacak. Evet, ikinci sıradaki arkadaş isminizi.
Arabaoğlu Salim. Bugün nasip yokmuşmuş. Arkadaş vurdu.
Elimiz boştu.
Elimiz boş, gönlümüz boş, köye gidiyoruz.
Geriye dön.
Mantar bulduk, gideceğiz işte.
Evet, öbür arkadaş şelci arkadaş.
Pompacı.
Pompacı, silahın pompalı mı yoksa otomatik mi?
Düz çifte.
Her zaman da atakçı. Pompacı, atakçı.
Bol atakçı.
Evet, yandaki arkadaşımız isminizi.
Evet, ben Hasan.
Evet,
ben buraya mantar toplamaya gelmiştim.
Mantar topladınız mı?
Mantar bayağı bir topladık yani.
Yarın pazara buyurun.
Bol şans. Evet, şapkalı arkadaş.
Şapkalı arkadaş Raşit. Eli boş, gönlü hoş gidiyoruz. Merhaba de.
Ben Fış.
Bize ölü kekliği yedik.
Avcı değilim.
Ben
Evet.
Üzümcüoğlu.
Bana.
Tavşanın arkadaşla beraber vurduk. Yine de vurmadıysam da iyi zevk aldım.
Yani yanında heyecan yaşadınız.
Dayı çıkar karşımda.
Evet.
Ben Cengiz, Yüce Rabbimiz çamların altına güzel ne güzel mantarlar vermiş, toplaya gidiyoruz abi.
Güzel.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim de.
Poşet olan var mı poşet?